Öyle diyebilir misin la sen? Yürek yeter mi kardeş? He? Yazık la çocuğa.
Pardon abi.
Orhan oğlum yaptığın ayıp bu arada. Orhan tavuk yemiyor diye dalga geçiyorsun. Daha yeni yiyordu. Görmedin mi?
Sabah da yiyordu.
YouTube'a atmış, ağzına tavuk sokmuş işte. Gösteriş yapıyor. Vay be Veli.
Sabah da yiyordu. Hatırlamıyor musun slide'ı?
Kartal da yiyordu la bu. Ay Şahin.
Hey.
Veli hadi artık gel.
Daha yeni atıyorsun lan.
Veli artık aldır nefes. Ya. Ne yaptım? Ağlama, kıskanma oğlum la. Büyüyünce senin olur aşkım.
Oo, kafama sopayı. Metan ne yapıyor?
Lan ne yapayım oğlum, topu uzaklaştırıyorum size, bir bok beğenmiyorsunuz ha.
Ay.
Ya senin gibi emzin var ya ben. Oğlum adama bak lan. Adama bak oğlum, adam canavar. Av Veli hadi.
Bende de ondan var.
Oğlum bende bibi yok la aga be.
Aga be ağlama beta.
Ha, aynen, senin bin kupalı karakter var mı? Beta, bot, ezik, döl, zigot.
Var. Oo.
Lan Veli <laughs> ne yaptın lan sen? Sen adama bak. Ben var ya senin hoca diyeceğim mata. <gasps> Veli senin kafanı var ya. Diyorum ya.
Öyleymiş.
Kıskanma.
Oğlum.
Ya ya ya. Veli biliyor musun? Ya bak artık bana bir şeyler oluyor bak. Bana bir şeyler oluyor bak. Ah. Seksiyordum bir eksiyordun az kalsın.
Niye?
On var ya ben 7 kişi bak.
<laughs>
Lan bir şeyde yıldız oyuncu yapmışlar.
Evet. Adamın vuruşa baksana.
Oğlum en çok adam 7 kere adam öldürmüş. Ben 7 kere adam ölmüşüm.
Ya neyse ya.
Mal adam 5 kere ölmüş. Ben 2 kere ölmüşüm. Adam 71K vurmuş. Ben 75K vurmuşum. Ben her şeyim daha çok lan bundan.
E tamam adam Metan ya. Bir kere de senden yiyorsunlar.
Oğlum artık Supercell bile yani kıskanıyor, görüyor musun? Supercell bile dayanamıyor artık bana. Diyor ki Metan gel bizim baba promumuz ol. Yala bizi diyor. Sonra bence oğlum niye olanlar oluyor la? Her şey benim üstüme patlıyor. Yeter artık. Oğlum intihar edeceğim.
Baba Piro'ya ne? Karşıda Baba Piro var. Çok tehlikeli.
O bu baba piro var kanka, biz bittik bu arada, kaybettik maçı.
Evet. Mortis geliyor. Bak, adam sakızını öldüm daha.
Veli sen engellisin bu arada, tamam mı? Sen var ya o elsin.
Ama üvey o.
Adam yürüyerek gol attı.
Ya abi şu beleş.
Gidiyor.
Lan ben ne yapayım, adam zaten koltuğun çükün canı var sadece.
Adam yine yürüyerek gol attı.
Yedi. Veli ben karakteri değiştiriyorum, Prime açacağım, iyi izle.
Ben de bekle lan, ben main'imi alacağım şimdi.
Sen bir daha seçme kanka, tamam mı?
Evet.
Allah korusun bir daha seçme.
Bu bir ay neyim oldu? Sahibi oldu böyle.
Benim garibanlık.
Lan iki tane Tomar 753 var takımda.
Aha tam ben ya.
İki tane mal, ikisi de mal. İki tane Tomar 753 var.
Yo.
İkisi de mal. Yine hiçbir şey değişmedi. Allah belanı. Adam dislike attı la bize.
Topu gidin. Haha topu.
Oğlum şu var ya.
Hadi Tomar 753.
Şu barikat olmazsa ben gösterirdim de.
Ubu. Lan. Mete git. At onu. Atamadın mı?
<gasps>
<laughs>
Lan ne yaptım ben?
Kaleye giriyordu.
Veli ben öyle bir mallık yaptım ki dünyanın hatası.
Vuramadım ki. Vur vur. Lan yine mi atamadınız? Bir de bana emek ara diyor ya.
Veli biz var ya gerizekalıyız.
Ben niye böyle bir şey yaptım ya?
Bu arada.
Aa gol gidiyor.
Oğlum ben bir gerizekalıyım.
Ya. Emek ara diye bana diyorlar.
Lan hareket yeneceğim diye yenildik lan. Bu arada biz bittik, Tara var, çok sıkıntılı.
Oo bunlar. Evet.
Tara oğlum görebiliyor bizi çalılardan. 1000 kupa mı?
Millet ortaya giriyor. <laughs>
<laughs> Lan yok oldum lan girer girmez.
Ben bunu almayacağım. Sen onu alır.
Ben ona 1000 kupa açıyorum. Kaybedersem cici kupa.
Hı. Rankım yok ya.
Ne?
Tezgah bu adam yok. O nasıl oldu lan? Adamlar tek vurdu.
Ben tek vurdum bebeğim, görüyor musun?
Oo.
Of, ladies and gentlemen.
Çalıların içinden geçtin ama. Biliyorsun değil mi?
Angana ha? Biri sen önden git. Sen betasın ya.
Öyle konuşayım mı? Öyle konuşayım mı?
Ya öyle konuş harbi.
Dur ama burnumu kapatmam. Evet, evet arkadaşlar. Dur. Evet arkadaşlar. Dedim ki.
Bugün kardeşim Şeli demişken hani Şeli hani neşeli.
Eğil.
Anladın mı yani? Şeli yani neşeli.
Dur bekle bekle.
Anladın mı kardeşim?
Bu mu da dur la. Bari oyun oynarken olmuyor.
Bu adam bana niye tek vuruyor ikidir ya?
Bilmiyorum ki.
Bu arada dostlar, Shelly demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi. Shelly, Shell. Aynen kardeşim, anladın mı?
Uy kardeşim ne diyorsun sen? Ya yeter la, sen ne geliyorsun gidiyorsun.
O bende.
Veli adam yaklaşma. Veli. Mehmet gitme Mehmet.
Evet. Of.
Lan sen Veli'ye ne yapıyorsun lan?
Ben rahatım oğlum. <laughs> Adam 15'e topladı lan.
Oğlum baba piro işte Veli.
Metan sana edit çıktı, haberin olsun.
Oha adam tek yedi.
Ben gidip tek sana edit çıktı diyorum.
Ney?
Lan.
Tekledim lan adamı, oha gördün mü? Bak şunu tuttursam bir gıdım. Allah Allah şunun oynayışa bak lan.
Eyvah. Adam geldi. Onu ben alayım.
Dur bekle bekle, öldürme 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 öldürme. Senin var ya ben...
Bu ne oğlum?
Veli biz bittik bu arada.
Biz evet.
Oğlum bunlar bazıları oğul Spike bunlar ne? Veli biz önceden davranmalıyız ve bunları patlatmalıyız. Kardeşim.
Ben kaçar.
Abu vay leli. Oha oha.
Sen çık oradan, sen çık. Çık oradan, çık oradan.
Ben çıkayım ya Allah.
Sen oyundan çık, oyunu sil.
Oyundan nasıl çıktın? Lan ne diyorsun, salak mısın sen lan? Çok güzel oynadım ben bu arada gayet.
Oo! Gördün mü? Baba Piro'yu kes.
Oğlum yazıkla.
Ah be, hiper şarjından açık kaldı değil mi lan?
Racon kesiyorduk tek kaldı.
Oğlum ulti attım, nasıl olmadı lan?
Veli size. Veli, Veli, Veli.
Ölme. 10 saniye dayan. Kaç.
10 saniye. 1, 2, 3, 4, 5.
Hayır. 5 4 3 2 1. Şimdi ölebilirsin.
Obo. Abi tek başına bir vs kaç atacak acaba? Veli vur vur.
Lan bu chat niye açılıyor lan ikidir? Hadi bitir.
Oğlum ben ne yapayım? Adam tekte 10.000 vurabiliyor bu karakter bu arada.
Evet biliyorum. Ne yazık ki.
Beta alamam o yüzden. Ben daha iyi oynuyorum. İşte arkadaşlar Baldoç'tan abonelerinden çıkın beni geçiyor peze. İki video gönderdi.
2 değil, 1 video.
Adam bir videoyla beni geçti. Bütün tarihimi yok etti adam. Bir videoyla.
<laughs> 3 senedir YouTuber için bir tane video gönderdim. Adam öylesine bir tane edit yapayım dedi.
Öylesine değil kardeşim.
Oha ben nereden biliyor orada oldum? Veli kaç.
Hileci.
Ben sen oynayamazsın.
Oo, bu ne lan?
Lan mal mı lan bu? Veli kaç.
Götünden vurdu adam.
Deve kuşu vardı hatta. Orhan'a benziyordu aynı neyse.
Oo, <laughs> dışarı attı beni.
Lan ooo. Oğlum komşular gelmesin bak bağırdım mı?
Ben burada pusacağım aga.
Bu aga diyor abim baba. Bu komşular gelmezse bağırdım mı? Korkuyorum. Ama ben her zaman bağırmıyorum ki.
Gel burada pusalım. Gel burada pusalım. <laughs> Nereye gitme.
Ya oğlum pusma değil iyi izleyeceksin diyorum ya. <laughs> Veli sıçtı kaç.
Abi gel.
Veli kaç Veli. Abu abim taktiksel çalışmış. Abu reflex is coming.
Yapma. Hayır.
Veli 3 saniye kaldı. 3 saniye kaldı hadi Hasan'ım. Senin var ya lan bir saniye kaldı ilk lan. Oğlum şimdi zaten ben de olsaydım yine ölecektik ki. Of yeter abi ya ben artık comeback açıyorum.
Evet. En düşük seviyeli karakterini al bence.
Of artık yeter ya ama. Veli artık. Değil mi? Başlayalım mı Veli?
Hı hı. Üf. Ne alayım ki?
Kanka ben ne alsam? Groma kanka bu sefer çalın içine girmiyoruz. Uzaktan vuracağız. Ben Grom alıyorum. Sen de Dynamite al bence.
Yok yok.
Atıcı al kanka atıcı al yap.
Yok, atıcı almayak.
Al Squeak iyi bak Squeak iyi tamam. Squeak topu iyi ay.
Hı.
Squeak güzel.
Squeak aslında şeydi biliyorsun değil mi? Salya. Bir tane köpek vardı ya, Rafın.
Yani Rafıs'ın sayfası.
Evet.
Rafıs'ın salyası.
Evet, hala bir şey hatırlıyorum demek ki. 2017'ye döndüm ben de.
Ya en iyi lan. 2017'de sen daha zigottun. Alo Veli.
<laughs>
<laughs> Oha adam bak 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 ve dedim adam bizim aynı taktiği yapıyor. Oğlum tek ya takımı yok ettim lan.
Bravo.
Bu arada bir tane bir şey bir pusuyor orada. Veli kaç pusu var orada.
Aa, tuttum valla.
<laughs> Abi.
Eyvah. Adam varmış burada.
Lan lan adam nereden çıktı?
Oğlum teleportlanıyor.
Abi ben de onunla değilim. Veli sen gelene kadar ben bunu şimdi iyi izle.
Kaç kaç.
Öldüreceğim. Oğlum gel la hadi gel gel gel. Veli bittin.
Vur. Vur bana.
Adam senin uzay yolu. Dur uzay yollasın.
Vur.
Lan uzay yolla uzay.
Uzağa göndermiyor işte, uzağa göndermiyor adam.
Bibi senin var ya.
Ben de biliyorum ya. Of, ben uzağa göndermesini bekliyorum.
Seninle bir ara sahura kadar oynayalım.
Ne oynayalım?
Brawl Stars'ta da başka bir şey.
Sene var ya. Among Us, Among Us oynayak mı la bir kere? Çok sarar bu arada. Bak iyi zeveli. Tek de yok edeceğim.
Ya adam tüm gidiş yollarını kapattım.
Oha! Tek başıma Edgar'ı öldürdüm lan. Really help me. Willy.
Hop.
Veli kaç, Veli kaç, Veli kaç, Veli kaç, Veli kaç.
Billy kim?
Veli lan kaç yukarıdan. Dur he orada kal adam gelene kadar.
Tamam.
Veli kaç, Veli sola git. Sol çalılara git. He.
<laughs>
Adam var orada diyebiliyorum.
Tamam. Geldin. Eyvah.
Kardeşim.
Gelsin.
Veli dur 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 açılsana var.
Bomba atacağım.
Gelsin gelsin. Abu ultiye bak be.
Allah'tan
Ben bile göremedim yani.
sen niye bomba atmadın?
Lan oğlum ben ne yapayım? Acımdan öldüm be. Zehirlediler beni.
Ne yaparım?
Kırparsın.
Tamam.
İnşallah.
<laughs> İnşallah diyor. 41 ise onu ben 15'e falan düşürmeye çalışırım.
Bak güven olmuyor ki oğlum. Arkamız dönüyor. Bakıyor. Veli bittik. Veli senin yüzünden kaybettik.
Adam
Adam fazla aldı lan topu. Gerçekten fazla aldı lan. Evet arkadaşlar hemen yorumlara yazın ve bize para kazanalım. Yazdılar mı ya? Ay fazla aldım almadım diye.
lan
Lan top nereye gitti?
adam top Kürdistan oldu bir anda.
Top sen oldun.
Saldım maçı.
Veli bari sen eziksin.
Adam hat-trick yaptı oğlum.
Oğlum ben ne yapayım ki?
Ben ne sen yapacağım bir şey yok ki.
Kanka ya. Mortis Ringaro Gu alıyorum.
Ben ne alayım?
Oğlum ben de bu arada hiç para neyim, güç puanı yok ki oğlum ben ne yapayım ya? Sadece iki tane karakterin hiper şarj var. Aa, Supercell bana artık para ver birazcık. Ben var ya zengin olmak istiyorum artık. Ben Elon Musk oluyorum.
Supercell seni duydu, haberin olsun.
Ne?
Supercell seni duydu.
Supercell. Senin ben.
Lan mal dönüyor lan etrafında.
Kim?
Bari arkadaşlar ben böyle oynadığıma bakmayın, ben normalde güzel oynuyorum. Videoda çektiğimiz için birazcık kuduruyorum, anlayamıyorum.
Bu nasıl uzak vuruyor lan? Bu hangi karakter?
G işte. G karakter almış.
Meta.
Of ben ne yapayım ya, Mortis'le oynanmıyor ki. Ay, aha taktiksel çalışma.
O <laughs> adam ne yaptı ya?
Oha oha.
Sal sal.
Adam bizi yok etti oyundan.
Adam önünü aç.
Beni ben.
Evet.
Oho.
O adam ne yapıyor ya? Böyle karakter mi olur? Deniz. Adam hat-trick yaptı oğlum.